Çok susadım. Ben de susadım.
E hadi gelin su içelim o zaman.
Hadi git bakalım Mehtap ablana.
Hadi bakalım.
Hadi koş Mehtap ablana.
Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Melek Murat'a yaranmak için her yolu deniyor. Özellikle Zeynep'e iyi davranarak Murat'ı etkilemeye çalışıyor. Ee, Zeynep'i ikna eden Nazlı'ydı ama Melek bunu bile çaldı. Nazlı Murat'ı kıskanmaya başladı. Kerem ise Oya konusunda ne yapacağını bilemiyor. Zümrüt ise Oya'ya bir zarar geleceğini düşünüyor ve iyice endişelendi. Bu yüzden de Oya'yı kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Peki sizce Kerem'in kararı ne olacak? Bu konuda fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Ve sizce e, Mele, Nazlı Melek'e yardım edecek mi Murat konusunda? Çünkü biliyorsunuz ki Melek Nazlı'dan yardım istedi. Bu konuda da fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Benim fikrimi sorarsanız Nazlı Melek Melek'e yardımcı olacak. Çünkü Nazlı çok iyi kalpli birisi. Sizlerin de düşünceleri merak ediyor ve önemsiyorum arkadaşlar.